Merhabalar canım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Akrep ve yükselen akrepler canım benim, zamansız zaman derler ya, öyle bir açılım olacak. Siz de gönlünüzden niyetlerinizi tutun canım benim. Şöyle bir bakayım. Şurada iki kısmetin, iki nasibin var. Bu iki kısmetin, nasibin dışarıdan hane içerisine giriyor canım benim. Hane içerisine gelecek iki haber olabilir. Size mutluluk verecek iki müjde geliyor. Şurada elinde telefon bekliyorsun. Sıkıntılı bir durumunu atlatmaya çalışıyorsun. Bir sıkıntıdan kurtulmak istiyorsun. Birazcık kafa karışıklığın çıkmış. Bu konunla ilgili bir netleşme süreci gelecek. Telefondan çıkan, şöyle görebiliyor musun? İki tane haberin var gene. İki tane müjdem var. İki tane böyle sevineceğin haber geliyor. Kararsız bir yapın varsa artık o değişecek. Şöyle sıçrayan güzelliklerimi görebiliyor musunuz? Sağ tarafa doğru geldiler. Böyle sağ taraf böyle müjdeli güzel haber. Ee, böyle bolluğun, bereketin yaşanması süreci aslında hanenizi güzel şekilde etkileyecek. F, E, T, bir de R harfi olan bir insanla bir iş yapılıyor olabilir. Bir ilişki yaşanacak olabilir. Böyle bir süreç güzel tamamlanacak. Size küslük, kırgınlık yaşatan bir insanın e, şurada af dilemesi, bacağınıza yatması, e, ayağınıza kadar gelmesi, pişmanlıkla özür dilemesi söz konusu olabilir. Belki de hane içinden bir çocuğun sıkıntıda bacağına yatmış ağlıyor, bir şey istiyor olabilir. Bir teselli süreci söz konusu olabilir. Çocuklarınızın, böyle sıkıntılı olan çocuklarınızın isminin içerisinde E harfi olabilir yine. Şurada canım benim. Uzak iki dağ birbirine kavuşmuş, yakınlaşmış. Artık e, özlediğiniz, istediğiniz bir insan, akrabalarınızdan birisiyle görüşecek olabilirsiniz. İki dağ birbirine e, kavuşmuş. Bir yol çıkmış upuzun. Bu yolun sonu aydınlık, hayırlara çıkıyor gibi. Sağ solu korunmalı çıkmış. Bakın çok güzel rakamlar gelmiş. Görüyor musunuz? yedi, üç, beş. Hep bu şekilde bir rakamlar gelmiş. Bu sizin uğurlu, uğurlu rakamınız olabilir canım benim. yedi, üç, beş. Bir yerde kullanacaksan bunu kullan. Aşağıda bir anahtar. Anahtar artık <clears throat> gizli şeylerin ilmini öğrenmek demektir. Ee, bir şeyleri <clears throat> gönül gözüyle görmek, kalp gözünün açılması demektir. Aynı zamanda canım benim ev, araba gibi bir şey alacak olabilirsiniz. Böyle bir süreç yaşanacak olabilir. Şurada böyle elinde bir çekiç gibi bir insan e, duruyor ve onun da önünde üç rakamı çıkmış.
Canım benim, bu insan belki bir kazı işleriyle uğraşıyor olabilir. Toprak işleriyle uğraşıyor olabilir. Böyle bir kişiden gelecek bolluk, bereket, maddiyat var aslında. Bir kişiyle tartışma, çekişme halindesiniz. Hane içerisinden biri olabilir, iş yerinden birisi olabilir. Bu süreçte biraz daha sessiz kalmanızda fayda var olarak düşünüyorum ben. Şöyle baktığım zaman bir sağlıksal sıkıntın var. Akciğerlerinizle ilgili olabilir. Böyle <clears throat> akciğer olabilir canım benim. Böbrek rahatsızlıkları olabilir. Böyle bir süreç yaşıyorsan biraz sıkıntılar yaşayacaksın ama sonu hayırlı güzel bitecek inşallah. Üç vakte kadar da onunla ilgili, sağlığınla ilgili bir haber alacaksın, sevineceksin diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Şöyle kaldıralım. Süzdürelim canım benim. Öyle bir bakayım şuraya. Bak şurada çok büyük bir göz çıktı, görebiliyor musun? Bir de böyle işte adını söylemek istemiyorum. Üç harfli bir şeyin gözü gibi de çıktı canım benim. Üzerinde büyü olabilir, nazar olabilir. Kötü bir enerjiden etkileniyorsun. Hane içi karışıklık yaşıyor. Belki yaptığın bir e, duayı <clears throat> yanlış mı okuyorsun ya da iyi gelir diye bir muska mı yaptırdın da hane içerisine aldın, yoksa başka biri mi getirdi bilemiyorum ama hane içerisi karışık durumda çıkmış. Bu göz nazar da olabilir. <clears throat> Bundan dolayı bir karışıklık süreç yaşanıyor gibi. Herkes kendi yoluna bakıyor gibi. Herkes kendi işiyle uğraşıyor gibi. Böyle bir e, süreç var. Aynı zamanda bu göz canım benim, gözü sizin hanenizde olan sinsi, art niyetli bir e, size girip çıkan bir insanı e, temsil ediyor burada aslında. O kişiye dikkat edin, siz biliyorsunuzdur. Çok yakın bir çevreden gelip giden birisi. Elinde bir telefon, şurada bir erkek bir haber bekliyor. İşi adına olabilir, özel ilişkisi adına olabilir. Sen bir bayansan seninle görüşmek istiyor olabilir. Böyle bir zaman gelmiş. Belki de çocuklarınızdır canım benim. Bunlarla görüşme süreci tamamlanacak şekilde çıkmış. Telefon görüşmeleri, iletişim görüş, e, iletişim şekilleriniz hem yüz yüze olacak hem telefonda olacak gibi e, görünüyor burada. Bir yere ziyarete gidiyorsun. Cami gibi, türbe gibi bilemeyeceğim. Böyle yakınlarınızın belki bir e, mezarıdır, Allah rahmet eylesin. Böyle bir yere ziyaretin sana aslında çok güzel bir e, böyle sevap mı desem canım benim. Yoksa buraya giderken yapacağım bir dua mı kabul olacak diyeyim. Öyle gönlün rahat döneceksin. Sizler için e, yorumladım canım benim. Abone olup beğeni yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.